Merhaba, Kendi Mucizelerini Yaratmak çalışmamızın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Niyetine duygu katmak. Bizi duygular harekete geçirir. Duyguların derinleşmesi, evrensel zekanın tüm alanlarını harekete geçirir. Tam şu an ne hissediyorsun? Hiçbir şey hissetmiyorum diyebilirsin. Oysa aklından geçen her düşünce bir duyguyla bağlantılı. Gerçekte iç dünyanda duygu ve düşüncelerin nasılsa dışarıda da onu yansıtan fiziksel bir dünya deneyimliyorsun. Duyguların niyetlerine enerji verir. Niyetlerine olumlu duygular yüklediğinde çekim enerjisini doğru yönde kullanmaya başladın demektir. Nitekim arzularının seni ilerleteceğini, sana ve çevrendeki herkese neşe ve mutluluk getireceğini, hayatta iyi şeyleri hak ettiğini düşünüyorsan, duyguların niyetlerini destekler. Eğer isteklerin için suçluluk duyuyorsan, birilerine zarar getireceğine inanıyorsan ve korku duyuyorsan, niyetlerin duygularınla çelişir. Çelişki olduğunda niyetler kesintiye uğrar. Bu, arzu ve isteklerinin önündeki en büyük engeldir. Şimdi birlikte bir beden farkındalığı egzersizi yapacağız. Öncelikle kendine rahat hissedeceğin bir yer seç. Dilersen bir koltuk veya sandalyede dik bir şekilde oturabilir, dilersen de yatak veya kanepeye uzanarak bu uygulamayı yapabilirsin. Şimdi gözlerinin yavaşça kapanmasına izin ver. Ellerini avuç içleri yukarı bakacak biçimde dizlerinin üstüne veya yanına yerleştir. Dikkatini bedenine yönlendir. Nasıl hissettiğinin farkına var. Herhangi bir yerde bir gerginlik, kasılma veya bir gerilme var mı gözlemle. Fark ettiğin yere doğru burnundan derin bir nefes al ve gerginliğin gevşeyerek gitmesine izin ver.
Bedenin rahatladıkça dikkatini nefesine odakla. Nefes bedenine giriyor ve çıkıyor. Nefesini dengelemeye veya ayarlamaya çalışma. Burnundan derin bir nefes al ve burnundan ver. Belki karnın yükselip alçalıyor veya göğüs kafesin genişleyip daralıyor. Gözlemle. Şimdi tüm bedeni tarayacağız. Zihninden düşünceler gelip geçebilir. Onları takip etme. Gelip gitmelerine izin ver. İlk olarak başına odaklan. Bu bölgede ne gibi hisler olduğuna bak. Karıncalanma, sıcaklık veya titreşimler hissediyor olabilirsin. Veya hiçbir şey hissetmiyor olabilirsin. Onu fark etme deneyimine yo- yoğunlaş. Şimdi dikkatini başından yüzüne indir. Çenende, ağzında, dişlerinde herhangi bir kasılma veya gerginlik var mı? Gözlemle. Orada tutup serbest bırakmadığın bir şey var mı? Derin ve sakin nefesler alıp verdikçe yüzünün tüm kaslarının, çenenin, dişlerinin rahatlamasına, gevşemesine izin ver. Şimdi dikkatini boynuna indir. Boynunun yanlarını, enseni hisset. Herhangi bir kasılma veya gerilme var mı? Odağını boynundan omuzlara doğru indir. Gergin mi? Üzerlerinde ağırlık hissi var mı? Herhangi bir gerginlik varsa nefesinle birlikte izin ver gevşesin. Bir sonraki nefesinde kollarının gevşemesine ve rahatlamasına izin ver.
Şimdi dikkatini kollarının üst kısmına, dirseklerine, kollarının alt kısmına, avuç içlerine, parmaklarına kaydır. Hissini gözlemle. Göğüs kafesinin genişleyip daralmasına bak. Dikkatini kalbine, beline, karnına, üreme organlarına ve kalçana ver. Her şey olması gerektiği gibi. Hiçbir hissi kontrol etmeye çalışma. Dikkatini bacaklarına ver. Baldırın, ayak bileğindeki duyumları fark et. Sağ ve sol tarafın arasında fark var mı? Gerginlik, karıncalanma ya da sıcaklık gibi hisler var mı? Şimdi bütün olarak bedenini hisset. Yere temas ettiği noktaları fark et. Bedenine sana ev sahipliği yaptığı için teşekkür et. Beden farkındalığı meditasyonunu tamamladın. Şimdi derin bir nefes al ve bırak. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu serideki çalışmaları yedi gün birer birer yapabilirsin veya üçer gün tekrar ederek yirmi bir gün boyunca uygulayabilirsin. Görüşmek üzere.